Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Gördüğünüz gibi şu anda Draco'nun kupası dokuz yüz kırk ve bu videonun sonunda kendisini bin elliye kadar ulaştırmayı planlıyorum. Ama öncesinde kendisine bir kostüm alacağım. İlk önce marketten içerik üreticisine destek kısmına oyun gemisinin desteklendiğinden emin oluyorum. Ve arkasından iki yüz doksan dokuz taş karşılığında korkunç şövalye Draco kostümünü satın alıyorum arkadaşlar. Emojileri de ayarlayacağım bu arada. Şöyle bir dizilim yaptım arkadaşlar. Birden itibaren göstereyim. İşte bu. İlk maçımızın da startını verdik. Hazırsanız ilk emojiyi atacağım arkadaşlar hemen. Don çok iyi ya. Vallahi çok, çok iyi ya. Bu arada bir tane duello'dan bahsedeceğim sizlere. Siz versus ben. Bu zıbır gitti mi? Tamam gitti. Arkadaşlar artık tamam. Edit vesaire müzik yapmıyorum. Siz kazandınız. Benim canım sıkılıyor. Arada bir böyle bir şeyler yapasım geliyor ama siz de o arada. Uy çok güzel ya. Harbiden çok iyi bu arada. Siz de bunu istemiyorsunuz. Düz video atmamı istiyorsunuz. Birkaç tane kesik atıyorum böyle. Kat atıyorum böyle. Sahneleri kesiyorum. Yok diyorsunuz, yapma diyorsunuz. Tamam, ben de yapmamaya karar verdim. Siz kazandınız. Düz videolar halinde sizlere paylaşacağım. Lan oğlum hayalet attı lan oraya. Yedim bir tane ha. Abi ses efekti çok iyi değil mi ya? Tamam çocuk yukarı çıkmış, okey. Sürekli emoji atasım var. Uy. Bu video içerisinde bu sesi bol bol duyacaksınız. Baştan peşin peşin söyleyeyim. Videonun sonuna kadar bunu sürekli olarak atmaya çalışacağım. <laughs> Aranızda bağlı bazılarını deli de edebilirim yani bu konuyla alakalı. Nereye geliyorsun? Zıbır. Uy. Yukarıda Spike, solda Mortis. Kedi hala hayatta, yedi tane oyuncu var. Oğlum dokuz yüz elli kupada oynuyoruz lan, bayılın artık. Çık lan oradan. Alır mı bu beni? Onu da bilmiyorum ki. Çıkmış lan bu zıbır buradan. Buradasın. Uy. <laughs> Çok iyi ya. Bunu ilk duyduğumda tepkim çok garipti. Videoyu izlerken ben de fark ettim. Ama Lok beni buradan alır ya. Adamsın. İyi hesaplaşma.
Ay benden önce beni bayılttı. Ulan nasıl oldu lan o iş orada? Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Şöyle. Ya lobiyi kes. Gerçi Edgar'lar, kediler vesaire falan böyle tam istediğim karakterler ya. Onlar gelsin lan, bir dakika doğru ya. Onlar gelsin, onlar gelsin. Onlar iş çıkartır. Abi sanki bu yıldız gücü daha iyi gibi ya. Diğerini değiştirdim. Oğlum vurdum lan. Bu sanki daha iyi gibi. yüzde otuz beş ekstra hasar verir diyor. Şu alttaki bar doluyor ya. O bar dolduktan sonra vurursan ikinci vuruşu yüzde otuz beş daha ekstra hasar veriyor. Ama boşa gittiği zaman da gene sayılıyor bak. Bak bu problema. Can basması daha mı? Can basması daha iyi kesinlikle ya. Sıkıştın kanki. Niye yukarı çıktın ki sen? Ağlatacağım seni. Zırıl zırıl. Seni aşağı götürmeyeceğim. Seni tuttum bir kere ben bunu da. Oğlum buradayım lan hala. Benim bir gözüm toprağa bakıyor dayı. Bayıl. Oğlum geriden böyle mızrağı saplar gibi <laughs> saplıyor bu arada ya. Ama mesafesi çok kısa. Abi orada kedi, aynen. yedi yedilik bir kedi var. Bulaşılır mı? Bence bulaşılmaz. Orta olunur mu? Bence evet olunur. Yani bu lavuğa gidip ne yapacaksın ki? Baksana eli ultide geziyor ya. Bak gene ultiyle girdi içeri, görüyor musun? Zıpla. Uhuhu. <laughs> Çok iyi ağlıyor bu arada ya. Kedi bayılttı aşağıda çocuğu. Abi üç oyuncu kaldı. Benim bu zıbırı ittirmem lazım. Ya kediyle ya da bununla fightlaşacağım. Kedinin gene elinde ulti var. Abi gideceğim de şimdi bu lavuk zıplar ki bana. Gelir melir bir şey yapar. Lan ne kalbi oğlum? <laughs> Aşağı içeride kedi var. Onluk galiba o lavuk. Abi şurada da bekleyebiliriz ya. İçeri gitmeye gerek yok. Kedi içeri gireni bayıltır bu arada. Tamam çok güzel. Saniyelik. Gadget'ı yanlış kullandım. Sonraki maça bağlandık. Ortaya çok iyi enerji attı. Tabii ki ona gitmeyeceğim. Ona gitmek çok büyük bir enayilik olur. Yani muhtemelen oyun içerisinde birisi boss olacak. Umarım onunla karşılaşmayız. Umarım orta olabiliriz onunla. En doğru şey bu olur bu arada, istek. Muhtemelen bir kedi gidecek ya. Buradaki eleman gitmiş galiba. Burada kimse yok. Şöyle gene kontrol edeceğim. Yani bu karakterin mesafesi ve skill'leri bakımından bakarsak eğer çok da etkin bir karakter değil arkadaşlar.
Ya oynadığım bir süre ama harbiden kötü. Yani kötü demeyeyim de hesaplaşmaya hiç uygun bir karakter değil. Kesinlikle ve kesinlikle hesaplaşmaya önermem. Ne tekliye ne çiftliğe ne üçlemeye. Anında bayıltırlar sizi. Ne olduğunu bile anlamazsınız. Abi kedilere baksana. Ya, ya gene söyleneceğim ama yani şunu da söyleyeyim bari de hani içimde kalmasın. Abi hesaplaşma on karakter üzerine dönüyor ya. Adamsın lan kedi. Sen de bayıl. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Kaçaman. Manyak kedi. Kara kedi seni. Tamam, güzel. dört oyuncu kaldı. Biri ben. üç oyuncu kaldı. beş enerjimiz var. Bir kişi daha bayılırsa kafi. Ya birinciliği beklemiyorum. En dandik karakter bile gelir şu anda alır. Ama Piper var. Piper'a karşı hiç mücadele edemeyiz bu arada ya. Ya canı çok iyi ama çok da hızlı erir yani. beş enerjimiz var. Ona göre bu canımız var. Anlık eritirler yani. Duyuyor mu lan acaba beni şu anda o? Benim açıkta olmam lazım beni duyuyor olmaması için, duyuyor olabilmesi, olabilmesi için. Abi kekeme oldum ya. Oo. Aa, Lily yukarı çıktı, süper. Tamam. Yok ya. Mesafesi çok küçük ya bunun. Sonraki maça bağlandık. Bu maçı da kazanırsak arkadaşlar bin kupaya da ulaşacağız. Üzerine de tabii ki devam edeceğiz. Kaç kupaya getiririm bilmiyorum ama gene bir bin elli falan yapmayı planlıyorum. Tamam lan orti. Orti orti. Nani? Umaya.
So awesome.
Unnaye. Ulti almam lazım ya. İnşallah bu çocuk yanlış anlamaz bizi. Tamam adamsın. Ama bir derdim var şu anda. Ne olacak? Lan zıplasana lan Nani'ye. Oğlum zıpla şu Nani'ye. Zıpla zıpla. Yap, yap numaranı. Yeter artık. Yeter artık. Fıçık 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 sıkıyor. Tamam aldım ben reis.
Abi tekrardan ultim var. dokuz oyuncu hala var. Oğlum. Beyler birbirinizi bir kesin artık be. Gözünüzü seveyim ha. Lan nasıl nasıl değmedi ona? Abi Bibi ve Lily ortili. İş yapar.
Leave me alone.
Abi bu sesi böyle sürekli atıyorum, belki ben de ort... Çocuk ulti attı, tutturamadı, sonra döndü yani, anlamadım ben. Ulti atıp da mı dönecekti acaba? Abi şu Cordelius bir tık tehlikeli ya. Güvenmiyorum ona. Edgar da. Abi sadece... Ay! Oğlum bir babala mal oluyordu az kalsın. Vallahi mal oluyordu beni. Tamam. Bibi bayıldı. Abi aşağısı bir tık tehlikeli. Böyle yukarıdan giriş yapabiliriz çaktırmadan. Bakın içeride Leon da saklanıyormuş bu arada ya. Lan ne saçma bir lobiye denk geldik böyle. Neyse bu maçta bir şey bir ulaştık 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 aynen. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Oğlum o ne lan? üç Lili, üç kedi. Ya bu oyunun hiç ayarı yok ya. Vallahi billahi. Sıfır ayar. Ortaya almamızın ihtimali yok. Zaten iki tane enerji var. Şu yukarıdaki zıbırı. Ne haber? Biri gidiyor, biri geliyor baksana. Oğlum az önce burada birini deliyordum ha. Angelo kardeşim. Bak orta olabiliriz seninle. Tamam lan sen benden önce döndün bu arada ha. Tamam tamam. Vur. Vur ona. Sapla ona. Sen onu vuramazsın bu arada Angelo. Ben sende o kabiliyeti görmüyorum. Şaşırt beni. Adamsın. Adamsın. Abi vuruyor ha. Oha. Lan öyle ulti mi atılır lan? Da var. Tamam. Benim benim. Sakin ol. Ortaya gelebilir miyim? Senin için sorun olur mu? Oha! O çocuk orada saklanıyormuş lan. Abi rastgele denedim ha. Ejderhamı boşa gitmesin diye bir tane denedim öyle. Yukarıda kedi var. Bizim işimizi bitirir. Oyunumu bozar yani en kötü. Lan çocuğa yanlışlıkla game over attım ya.
If only, if only I could feel.
Yukarıda yukarıda kedi var. Abi kedi göster kendini. Aha. Kediler birbirlerini yediler. Kediler birbirlerini yediler. Tekerleme gibi oldu aynı.
Lan Angelo sen var ya o diğer kediyi de mal edersin bu arada. Harbiden ediyor bu arada. Stu. Çık. Adam.
Easy.
Tamam. Ben Angelo'nun bodyguardlığını yapıyorum. Apık mısın lan?
If only I could feel.
Abi Lily vuruyor ha. Şşş. Öyle yok. Gel gel.
Easy.
Ulan Angelo sen bana vurdun lan. Kediden çok. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Of. Tehlikeli bir lobi. Uzaklar çok var. Kim bu? Colt. Bunun da boyu uzun. Bize yeter. Bu soldakilerine gideceğim ya. Hiç o sağ üsttekilerine gitmeyeyim. Eğer gidersen beni Colt oraya sıkıştırır. Ve yalama eder orada beni. Lan şu geri geri gitme olayı nedir böyle ya? Nasıl geri geri gidebiliyorum ben? Geri adım atıyor resmen kahraman. Tamam lan Otis. Ay yedin ha, sağlam yedim bu arada Max. Oğlum tamam lan ben buradayım. Colt. Yapma. Ay Colt'u deldiler. Sağda kedi. Oh beni de gördü. Nani de yukarıdan ışın atıyor. Abi birazcık bekleyebiliriz. yedi oyuncu var. Altımda kedi var. Belki çıkmış olabilir bilmiyorum. Solda Nani var. Bak üstte de Max vardı en son girmişti. O mu hala orada? Solda bir fight var. Salla. İbi gelmiş. Hiç kendimi göstermem dayı. Ya yanlışlıkla yaptım bu arada. Vallahi yanlışlıkla mermi attım. Tamam kedi çıkmış buradan ya. Tamam. dört oyuncu kaldı. Nani'ye ortada kimse dokunmuyor ya. Nani dediğim anda çocuğun üzerine kedi zıpladı. Vay eşekler. Lan çocuk gitmeyecekti. Beni gördü gitmeye karar verdi ha. Bayıl. Ben bunu alır mıyım? Bayıldım. Şansı aldım bu arada. Acele ettim. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Kötü lobi. Yine kötü lobi. Yanımızdaki kim? Search Milano. Aynen öyle Search.
Abi şu kutuyu vermek istemiyorum ama. Ya soldakilerini kaybettim. Kötü oldu bu. Keşke ilk baş soldaki ikiliye gitseydim. Ne yapıyor bu? <laughs> Ay ilkini var ya. Saplasaydım güzel iş çıkartırdı bu arada. Aşağıda Edgar da tuzak kurmuş. Gelene döşeniyor, gidene döşeniyor. Kanki sağda şey var, Surge var. Onu da indirebilirsin. Aa Surge şeyi... Oha! Ulan burada da mı yatıyorsunuz lan? Ulan hadi ben Draco'yum, sana ne oluyor? Abi Edgar var ya, mükemmel bir yere pusu koymuş ha bu arada. Abi Surge seni indirir. Tamam, Stu soldan gitti. Çocuk hala benim orada olduğumu düşünüyor. Ultisi de var. Abi sağda Surge'ü almamın ihtimali yok bu arada. Gerçi Stu de öyle ya.
If only I could feel pain.
Adamsın lan Melody. Tamam, Stu da geri gitti, süper. Çocuk saldı bana burayı. Bayıl. Çok yanlış oynadım lan Stu. Oo abimsin. sekiz enerjisi var. Direkt defterimizi kapatır yani iki mermiye. İki sallamasyon yumruğa defterimizi kapatır. O çocuğun birazcık böyle kıyım yapmasını beklememiz lazım. O kıyımı yaptıktan sonra biz selamünaleyküm deriz, ortaya gireriz. Bir kişi kaldı, onu da indirirsin. Aşağıda büyük ihtimalle fightlaşıyor şu anda. Hadi lan indir lan şunu. Aa burada lan bu zıbır. Abi maksimum kedi, maksimum Edgar. Abi ben çok yanlış oynadım ki orayı ya. Lan. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Birazcık fazlasıyla tilt olmuş durumdayım. Yani bayağı bir oynadım. Artık bu yani Draco'nun hiçbir esprisi kalmadı gözümde. Harbiden aşırı siniri bozucu bir karakter olmaya başladı. Abi kimseye boyu yetmiyor. Kimseyle mücadele edemiyor. Anti olduğu bir karakter çok zor denk geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki Edgar var. Hayır abi, Edgar alıyor bu arada. Lily de alıyor. Ya ultin olmadığı sürece fıs. Bilmiyorum, bana mı denk geldi? Genelde de hep yüksek enerjililere denk geldim. Bir de Draco'yu gördükleri zaman böyle hani bir ulti makinesi edasında yaklaşıyorlar. Bu daha sinir bozucu bir şey. Bir anda böyle üç kişinin arasında kalıyorum. Kediler, ne bileyim Lily'ler, Edgar'lar, Juju'lar, Angelo'lar. Yani neyse, saçma sapan olaylar yaşadım işte ya. Sallaya vallahi moralim bozuk şu anda <laughs> birazcık böyle.
Yatacağım birader. Bana ne? Yatarak kupa kazanacağım yani. Birazcık da ben yatayım, ne olacak? Yok öyle. Ultim var mı lan şey? Gadget'ın? Maksimum Lily işte. Ka- kaktüsü Spike zannetti galiba bu e kardeşimiz. Bak kedi sekiz enerjili. Hadi gel. Yap bir şey buna. Yüreğin varsa bir şey yap. Bulursun lan sen onu orada. Oy çok güzel vurdum lan. Abi ulti varken mükemmel iş yapıyor. Ama ulti alana kadar işte önüne gelen deliyor arkadaşlar. Lan yeter lan. Abi yeter, ne dondurmaymış bu. Güzel yakaladı beni. Tam videonun sonuna yaklaştı. Bu, bu arada sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Draco'nun bu kostümünü önerir miyim? Kostüm çok güzel. Seslendirme efektleri de çok güzel. Ama Draco karakteri harbiden oynanış, oynanışsız bir kar- karakter. O yüzden araftayım yani. Evet de diyemiyorum, hayır da diyemiyorum. Aslında üçlü oynanabilir ya. Bir ulti alayım lan senden. Abi saçma bir ortalık var şu anda. Frank'le bunların ikisi aslında uyumlu ama ben arada dan diyeyim bir tek. Beni niye o araya aldın ki sen? Ya orta oldum ben de daha doğrusu. Aha. Sakin ol. Önüne geçiyorum. Bak güven. Güven testini geçtim mi reis? <laughs> Çocuktan bir ulti almaya kalksam şimdi yanlış anlar mı acaba? <laughs> Olayımız bu şimdilik. Abi dört oyuncu kalmış zaten. İkisi biziz. üç oyuncu kaldı. Bir tane Edgar Davarı var. Kaldı iki oyuncu. Nerede o zıbırlar şimdilik? Sana vurayım mı lan sana? Abi bunu ulti kasmaya çalışsam zaten yıllar geçer. Tamam arkadaşlar. Hank var. Hank haricinde bir tane daha oyuncu var. Aha geliyor buraya. Lan niye gösterdin ki kendini? Bir tane saplayacaktım ona. Tamam güzel. Keşke yan yana durmasaydık ama ya. Reis. Hank de diğer oyuncuyu arıyor. Bizim ikimizin bu gölge diyarı taktiğini yaptığını farkında. <laughs> Aşağıdaki çocuğa tek attı bu arada galiba. sekiz enerjisi var, aynen tek attı onu.
Oğlum bana mı oynayacak zannettim. Bir an bana ateş etti ama bu eşek niye bu hiperli ultiyi bana attı ki? Abi şuna baksana. Yani o mesafeden bile o adama yetişemedim ya. Kötü bir mekaniğe sahip bu karakter ya. Sonraki maça da bağlandık. Eğer bu maçı da kazanırsak bin yüz kupaya da ulaşmış olacağız. Normalde bunu bin elliye kadar getirecektik ama işte abi oynadıkça tilt oldum, tilt oldukça da oynadım. Ortalak mı lan? Tamam al bu senin olsun istiyorsan. Abi çocuk hiç tepki vermiyor. Ya Allah Allah. Burada da sana bırakmıştım ben onu. Neyin kafasını yaşıyor? Sıradan Mortis işte bu da. Tamam, üç enerjiyle başlayacağız. Çok güzel. Birazcık yatacağım arkadaşlar. Son maç. Çok da hararetli oynamaya gerek yok. Yani birazcık oranımızı, ayarımızı bilmemiz lazım. Yoksa biliyorsunuz. Bana bunu söyletmeyin. Tamam hadi söylüyorum. Beni yalama ederler. Durduk yere yalama olmaya gerek yok. Son maçta yüzlük yüzlük kuyruğuna kadar geldik yani. Hakikaten çok zor bu arada Draco ya. Oğlum orada. Allah senin olsun al. Al al senin olsun. Lan vurma vurma oğlum, al senin olsun. Tamam çekiliyorum önünden. Tamam tamam ortik. Tamam Nani ile zorunlu ortilik yaptım. Bu çocuk bende orta olmayacaktı bu arada. Abi Edgar var. Bayıltın. D- Angelo sen onu yalama edersin dayı. Abi Nani oraya ölümüne yattı. Uf. Kurtardım lan seni gene Nani. Harbiden Nani'yi gene kurtardım ama Nani yukarıda bayıldı. O adamı bayılttı lan bu arada. Abi yukarıda bir yığılma var. Orada kalmanın alemi yok. Of aşağıda da şey var ya. Yok bu orta olmayacak. Ulti almanın derdinde ve beni de indirir bu arada. Benim için güvenli liman yine yukarısı. Nani ben geçeyim oradan be reis. Heh, adamsın. Adamsın. Nani'yi arada mal ettiler. Aa bak gene dönüşemedim. Sapladım. Hem de köküne kadar. Köküne kadar. Çok güzeldi bu arada bu. bin yüz sekiz kupaya da ulaşmayı başardık arkadaşlar. Ciğerim soldu. Videoyu da burada sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Benim çok acı çektiğim bir video oldu. Harbiden bu videoya şöyle güzel bir beğeni atın da hani keyfim birazcık yerine gelsin.